Erkeklerde yapılan sperm incelemesinde sperm sayısının normalden az olmasına oligospermi, menide hiç spermin olmamasına ise azospermi adı verilmektedir. Normal bir erkekte sperm sayısının 15 milyonun üzerinde olması gerekiyor. Bu sayının altındaki sperm sayılarında kısırlıktan bahsedebiliriz erkeklerde. Bu sperm sayısını, düşük olan sperm sayısını arttırmak için klasik medikal tedavilerin yanında bitkisel destek kürleri de kullanılmaktadır. Bitkisel destek kürleriyle de spermlerin sayısını, spermlerin hareketliliğini ve spermlerdeki şekil bozukluklarını değiştirmek, bunları düzeltmek mümkündür. Böylelikle erkek kısırlığına bir tedavi alternatifi olarak da bu kürleri kullanabiliriz. Bu bitkisel destek kürlerinden en önemlilerinden biri de zencefildir. Zencefil uzun yıllardır kullanılan bir bitkidir. Vücutta çok farklı sistemlerde olumlu etkilerinin yanında üreme sistemi üzerine de etkisi vardır. Bağışıklığı arttırıcı etkisi bilinmektedir. Mide bağırsak sisteminde düzenleyici etkileri vardır. Bunun yanında erkeklerde erkeklik hormonu olan testosteronun seviyesinin arttırılmasında çok önemli rolü vardır. Testosteronun seviyesinin artması ile erkeklerde sperm üretiminde sayısında artma, hareketliliğinde artma ve şekil bozukluklarında düzelmeler meydana gelmektedir. Biz zencefil kürleri ile sperm sayısını arttırabiliriz. Değişik ülkelerde yapılan çalışmalarda zencefil kürü uygulanan erkeklerde sperm sayısının yaklaşık %15 ile 20 oranında arttığı, sperm hareketliliğinin de %45 ile 50 oranında arttığı gösterilmiştir. Bu nedenle biz zencefili kısırlık tedavisinde önermekteyiz.